11 bin kişiye tabu dağıtmışım ben burada. Altındağ'da.
Başkan Tiryaki her fırsatta vatandaşlarla buluşuyor, onları dinliyor. Önce Güneşevler Mahallesi sakinleriyle buluşan Başkan Tiryaki'nin bir sonraki durağı ise Gülpınar Mahallesi Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi oldu. Başkan Tiryaki burada Gülpınar, Karakum ve Doğu Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Eşi Saadet Tiryaki ile birlikte Altındağlıların sevgi gösterileriyle karşılanan Başkan Tiryaki merak edilen sorulara cevap verdi. Tiryaki, Altındağ'da yaşanan değişimin sadece fiziksel değişimle sınırlı olmadığını, değişimin zihinlerde de yaşandığını söyledi.
Şu anda Çinçin'de 1000 konut yapılıyor bu sene. 1000 konut bu sene yapılıyor. 2 tane yüzme havuzu yapılıyor şimdi. Bir cami, 2 tane okul yapıldı. Sağlık Ocağı, Emniyet Müdürlüğü bitti. İlçe müftülük binasını Çinçin'e yapıyoruz. Hamam önünde benim geldiğimde evler 15 bin liraya satılıyordu. Eski Ankara evleri var ya, yıkık dökük evler. 15 bin lira. Şu anda hamam önünde ev restore edilmişse en ucuz ev 600 milyar lira.
Kültür merkezlerinin önemine de vurgu yapan Başkan Tiryaki, Kadınlar Eğitim ve Kültür Merkezleri ile gençlik merkezlerini eğitime, bilime ve sanata açılan kapı olarak değerlendirdi.
Biz insanları tuttuğu futbol takımlarından, memleketlerinden, giyim tarzlarından, partilerinden, hatta mezheplerinden dolayı birbirimizi kınamak durumunda değiliz. İşte Altındağ'da uzunca yıllardır bunlarla uğraşıyoruz. Kültür merkezlerini, gençlik merkezlerini bunun için açıyoruz. Ya başkan bu kadar eser topladı.